Gidebiliriz. Muharrem İnce'den Memleket Partisi bence kendi adaylarını çıkartacak. Bir soru soruyoruz. Memleket Partisi kendi adaylarını mı çıkaracak diye. E, ben bunun cevabını da vereyim sizlere. Büyük bir ihtimal bugün Muharrem İnce herhalde onu e, şey yapıyor. E, Memleket Partisi anlaşamamış diye ben duydum en son ve kendi adaylarını çıkaracak. Hatta parti aslında Muharrem İnce partiyi kapatıp C H P ile birleşmek istiyor ama e, M Y K'sında karşı gelenler çok fazla olmuş. Biz C H P ile birleşmek istemiyoruz diye. E, belki de Dem'le yapmış olduğu o yakınlıktan dolayı bilemiyorum artık ama Memleket Partisi'nde borcunun çok olduğu söyleniyor. Belki de o yüzden C H P'ye girmek istiyordu veya bir e, ne bileyim pişmanlık da olabilir, her şey olabilir. Şimdi burada e, tabii e, şöyle de bir durum yaşanmış. E, heh, evet, seçimlere müstakil girme kararı aldık. E, Memleket Partisi C H P ile işbirliği yapmıyor ve e, İzmir'de, İstanbul'da, Ankara'da birçok yerde kendi adaylarını açıklayacak. Ahmet, değiştirebiliriz başlığı. E, ve e, bir kez daha yazayım, bir kez daha söyleyelim. C H P ile ittifak gelişmeleri, e, görüşmeleri yapan Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin seçimlere müstakil girme kararı aldığını söyledi. E, Memleket Partisi seçimlere kendi adaylarıyla giriyor diye bir başlığı atabiliriz. Tüm ülkede aday olacak sayıda üyesi kaldı mı? Yani girsinler tabii ya. Ben girsinler, görsünler boylarının ölçülerini diyorum. Yani düşünsenize aynı tandansta partiden bahsediyoruz. Bir diğer içinden çıkmış ama nerede anlaşamıyorlar biliyor musun? İlkelerde filan değil. Pazarlık ilçelerde, parti meclisi, belediye meclisi üyeliklerinde öyle. Peki e, sorun nerede çıkmış diyeceksiniz. Sorun İzmir'de çıkmış diyorlar. İzmir'de ve bir iki yerde e, İstanbul'da. Mesela İzmir'de garanti ilçe istemiş e, şey, söyleyiver bana, e, Muharrem İnce. E, Özgür Özel de C H P tarafı da şimdi Filiz Ciritlioğlu Sen, Sengel, Selçuk Belediye Başkanı'nın İzmir için ismi de dolaşıyor. Demiş ki biz e, Filiz Hanım'ı İzmir'de Büyükşehir Belediyesi gösteririz. Bana söylenen o. E, size Selçuk'u verelim. Ondan sonra İzmir'in işte Meryem Ana'nın olduğu yerden filan bahsediyoruz. Selçuk dediğimizde o verimli toprakları vardır, büyük bir ilçedir. Ben de bir Selçuk'u istemiyorum. Metropol dışındaki ilçelerden. Ben metropoldeki ilçelerden. İşte metropoldeki ilçeler nedir? Konak, İl, e, e, Karşıyaka, Buca, bu gibi ilçelerdir. E, oradan istiyorum demiş. O da o zaman da demişler ki Menemen'i verelim size. Eski Tahir Bey vardı. Onu şey yapın. Ona da kabul etmemiş anladığım kadarıyla. Yani bu şekilde bir e, aralarında sıkıntı e, doğmuş. İstanbul'da e, bir iki yer istemiş anladığım kadarıyla e, şey söyleyiverin. Memleket Partisi. Herkes de C H P'den istiyor. İşçi Partisi ile konuşuyor. İşçi Partisi de bana şey ver diyor. Belediye ver diyor. Memleket buna toplasan zaten yüzde sıfır nokta beş oyu var veya bir yüzde bir oyu var veya yüzde bir buçuk oyu var. İşçi Partisi o da herhalde görüşmeler şeyle Erkan Bey'le birlikte o da bir belediye istemiş herhalde anladığım kadarıyla İstanbul'da. Kendisi girse alamaz hiçbir yerde. <laughs> Memleket Partisi de bu şekilde.
Herkese dağıtıyor Cumhuriyet Halk Partisi. Yani dağıtacak bir şey yok da zaten herhalde. O da tamam demiş, herkes kendi yoluna gitsin. E, gördüğümüz bu. Peki e, İzmir'e gelelim. E, C H P için İzmir'e gelelim. E, birazdan da Murat Kurum'a gideceğiz. İstanbul'u almak için Kurum'un vaatleri çok gerçekleştirebilir mi demiş e, vaatlerini. E, birazdan o konuya değineceğim ama C H P İzmir için manşetimizi Ahmet getirirse onu konuşalım. C H P yönetimi ve seçmeni bu zeka bu tavırda olmaya devam ettikçe yakında partiyi kapatırlar demiş Emre Altıntaş. E, ben de aday olacağım, bildiğiniz boş belediye var mı demiş. <laughs> İnce sürekli insanları şaşırtmaya devam ediyor demiş. Evet, şaşırtmaya <laughs> devam ediyor. Herkes böyle olacak olmayacak filan gibilerinden, yani olmaya yakın filan gibilerinden düşünüyordu ama bir anda yine e, kendi yolunda gitmeye karar verdi. C H P'de herkes koltuk peşinde demiş. Tipin nadir üyelerinden biriyim demiş. E, Tekir Kedi. Fatih Bey, ittifaksız sizce Ankara ve İstanbul C H P kaybeder mi? Eder tabii ki. Yani ittifak önemli. Yanlarına birilerini alman gerekiyor. Şimdi bir de Y R P var. Y R P e, AK Parti ile e, destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? Y R P'yi çok merak ediyorum. Yani yeniden Refah Partisi, Fatih Erbakan'ın partisini çok merak ediyorum. Alacağı oy oranını İstanbul'da, Ankara'da, Konya'da, Van'da, Bingöl'de çok çok merak ediyorum. E, ve e, ortalamanın üzerinde bir oy alabilir. E, İstanbul'da kendi adaylarını henüz daha açıklamadılar. Belki Saadet çıkarttı. Saadet çıkarttı. E, ama Y R P henüz daha kendi adayını çıkarmadı. Çünkü e, görüşmeler devam ediyormuş. Ha, görüşmeler e, dün okuduğumda çok umutlu değiliz diyordu bir Y R P yetkilisi. İsim vermemiş bunu e, haberi yapan. Erdoğan'la Erbakan'a kaldı gibi görünüyor. Yüzde dört, yüzde beş oylardan bahsediliyor. Şimdi gelelim e, şeye, İzmir'e gelelim. Manşeti verdik mi Ahmet? Fatih Bey, siz aday olun da hem C H P hem de biz rahatlayalım. İzmir yakışırsa. Yok, ben C H P'den M H P'den falan olmam. Öyle yok. Yani C H P benim kafama uygun bir parti değil. Yani evet. Yani benim kafama uygun bir parti yok zaten şu anda. Yani evet, e, bu sisteme karşıyım. Bu yönetim zihniyetine karşıyım. Yani karşıyım derken desteklemiyorum anlamında. Gidip de o elim e, gidip vermez. Elim gitmez yani bu zihniyete oy vermeye. Yani C H P, C H P e, ikinci parti, ana muhalefet, sosyal demokrat yapıda olduğunu söylüyordu ama Kemal Bey'le o da çok savruldu etti. Hadi değişim için masayla bir araya geldi. Benim için önemliydi uzlaşı kültürü vesaire. Birbirine benzemez partiler ama o masanın da samimi bir masa olmadığını anladık. Yani Oscar Wilde ne diyor? Doğallıktan bahsediyor değil mi? İşte en büyük gösteriş doğallıktır diye. Bizleri de inandırdılar. Sanki masa çok uyum içerisindeymiş. Seçimi kaybettikten sonra zaten şimdi gırtlak gırtlağa giriyorlar. Hem masa birbirine girdi hem de e, diğer partilerin liderleri de birbirine neredeyse girdi. İşte soysuz diyenler var, hançerledi diyenler var, o diyenler var. Hem de ayrılan e, C H P'nin lideri yeni yönetimle bir araya falan gelmiyor yani. Öyle berbat bir durumda. Ben böyle bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde zaten siyaset yapmayı hiç düşünmem de aklımın ucundan bile geçmedi. No, no, no diyorum ama böyle yazmış işte vatandaş. Ben de ona en azından cevap vereyim. Ee, Yani e, hayatta olmaz. Mümkün değil. Mümkün. Ne olmuş? Bakayım bak, Muharrem İnce'nin en çok konuşulan lafı şu olmuş. Allah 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 Allah. Muharrem İnce'den Özgür Özel'e her gördüğün eli öpersen millet sana güvenmez, Memleket Partisi de senin yanına gelmez. Her gördüğün eli öpersen millet sana güvenmez. Ha, e, sanatçıydı, sanatçıydı. Opera sanatçısı mıydı? Onu mu, onu mu şey yapmış acaba? Oradan mı laf sokmuş acaba? O bir opera sanatçısı kadın var, Kürt kökenli deniyordu vesaire. Bilmiyorum yani başka özelliklerini duymadım. Kendim ancak okursam bir şeyler sahibi olabilirim. Onun elini öptüğü için mi diyor acaba? Her gördüğün eli öpersen millet sana güvenmez. Acaba Dem'le ilişkilerinden dolayı da mı söylüyor olabilir bu? He? Her şey olabilir. Sosyal medyada bu konuşuldu. Bugün siyaset çok ağırlıklı. Ee, C H P gelen haberler de C H P'nin lehine haberler değil. C H P'nin seçmeni de üzen haberler aslında bakacak olursanız veya e, birçok seçmeni e, karamsarlığa sürükleyen haberler. Bunun ne olacağını hep birlikte önümüzdeki günlerde göreceğiz. Haklı diyenler var, aynen diyenler var, İnce'ye güvenim sıfır diyenler, Muharrem İnce'ye de hiç güvenmiyorum, onu da söyleyeyim. E, Dem'le ilişkilerinden dolayı demiştir diyenler var. Tabii şimdi ha, bu fotoğraf karesinden de olabilir. Bilmiyorum bu içeriği, bunu diyorlar belki de, bunu diyorlar belki de. Kendileri çok düzgün incir çekirdeğinde kusur arıyorlar demiş. Tencere dibin kara demiş. İnce çok içten pazarlıklı demiş. Bu fotoğraf hemen şu anda da T T olmuş zaten. Bakın ben size söyleyeyim bu olay neden çıkmıştır. Ya bakmayın siz şimdi Muharrem İnce'nin elini öptü öpmedi davası şudur. Pazarlık. Muharrem İnce istediğini alamadı. Ee, İzmir'de, İstanbul'da, orada burada, Ankara'da istediğini alamayınca da bitti. Yani olay bu aslında. Yani öyle, yani az önce verir misin o açıklamayı? Yani her işte elini uzatanın elini öperse o işin bahanesi. O kendine laf gelmesin diye. Çünkü Türkiye'de siyasetin nasıl yapıldığını hem Cumhur İttifakı'nda hem de Millet İttifakı'nda gördük. Hem şimdi yerel seçim öncesinde de nasıl bir pazarlık olduğunu Cumhur'da görüyoruz. İşte Y R P ile AK Parti, Hüdapar'la AK Parti, işte Büyük Birlik'le o parti bu parti. Efendime söyleyeyim e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte e, İyi Parti kendi başına zaten giriyor. Ona bir şey demeyeceğim. İşte Dem'le e, C H P, ne bileyim e, TİP'le C H P, Muharrem İnce'nin partisiyle C H P. Yani böyle karşılıklı pazarlık. Pazarlıkta da mutsuz olunca, kazarlı, pazarlık konusunda da mutsuz olunca zaten çıkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Yani ondan sonra ne dediğine de bakmamak gerekiyor aslında. Yani gerçeği tam olarak bilemeyiz. Yani Muharrem İnce'nin dediği gibi mi yoksa gerçekten e, şey mi, söyleyiverin bana, e, pazarlıklar neticesi sonlanınca mı C H P'den nasıl bir açıklama gelecek ona da bakacağız. Bu ne Ahmet?
He, erkekler kadrosu. Erkekler korosu. Bir tane kadın var. Vallahi ilk gördüğümde de bu dikkatimi çekti. İlk gördüğümde de bu dikkatimi çekti. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz kişi var. Bir tane kadın var. <laughs> Erkekler korosu. <laughs> Evet, e, gördük. E, yani siyasette herkes kendine çalışır arkadaşlar. Muharrem İnce de, Erdoğan da, Bahçeli de, o da bu da. Bakmayın yani vatan, millet, Sakarya, işte şudur budur filan, işte ilkeli siyaset filan öyle konuşuyordur büyük bir ihtimalle şimdi Muharrem Bey ama öyle mi öyle değildi. Pazarlıklar bitti, anlaşamadılar, bitti. Her şey bitti. Demle de belki öyle oldu. Bilemiyorum. Zaman gösterecek.